Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa M S Ü sonuçları açıklandı az önce. E, aday işlemleri sayfanızdan veya sonuç Ö S Y M yazdığınızda Google'a çıkacak linke tıklayarak sonucunuzu öğrenebilirsiniz. E, açıkçası ben de çok heyecanlıyım, merak ediyorum. E, neler yaptınız, kaç puan aldınız? E, bu videonun altına yazalım sevgili arkadaşlar. Burada bir forum gibi olsun. E, kaç nete kaç puan geldi, hangi sıralama geldi? E, çünkü taban puanlarıyla ilgili bir tahmin videosu çekeceğim. E, hem hepimiz bilgilenmiş oluruz. Kaç nete kaç puan gelmiş. E, buna göre bir e, sıralama tahmini, puan tahmini, taban puan tahmini yapmış oluruz. Ee, İnşallah çalışanlar hakkını almıştır. İnşallah gerçekten asker olmak isteyen, e, Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek isteyen e, arkadaşlarımız hayallerine kavuşmuş olacaklardır. E, tabii ki bu arada Y K S'de çok az kaldı. E, Y K S tercih döneminde de sevgili arkadaşlar, e, yine M S Ü tercih döneminde de sizlere lazım olan bütün bilgiler bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.